Evet, şöyle üç yüz. Tam şuradan atarız arkadaşlar. Hadi bakalım. Tek atış yine. Evet. Ne yapıyoruz? İzliyoruz. Evet, bakın pembeleşti. Öldü o da yani. Orada üç tane hayvanım var. Üçünü de bulmam lazım. Şimdi bakalım bulabilecek miyim? Bunun boynuzları da büyüktü. Uf. Oo. Arkadaşlar boynuzlara bakın. Uf, bu ne be? Altın. Vay, tabii ki altın olmalıydı ya. Şuna bakar mısınız? Uf. Muhteşem güzel ya, muhteşem. Boynuzların güzelliğine bakın ya. Oo, gerçekten çok güzel ya. Bayıldım. Ya şu boynuzların açısına, şekline bakar mısınız dostlar? Büyüklüğüne bakın. <laughs> Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım kabul edelim.